Sevgili Konyalı hemşerilerim, tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Garip kurebanın, fakir fukaranın yüzünün güldüğü bir bayram olsun inşallah. Doğu Türkistan'daki soydaşlarımızın, Filistin mazlum halkının ve dünyadaki bütün mazlumların acılardan kurtulduğu bir bayram olması, kimsenin hiçbir çocuğun aç yatağına girmediği bir bayram olması dileğiyle hepinize sağlık, mutluluk ve güzel günler göreceğimiz bayramlara ulaşmak dileğiyle.
Bayram ne zaman bayram olur? Bayram, İslam dünyasında çocuklarımız yatağa aç girmediğinde bayram olur. Müslüman ülkelerin evlatlarının yüzü güldüğünde bayram olur. İslam dünyasında huzuru, mutluluğu, güzelliği konuştuğumuzda bayram olur. Ancak maalesef on bir ayın sultanı Ramazan ayını tamamladık. Bayrama ulaşırken hüzünlüyüz, mutsuzuz. Çünkü uzun bir zamandır Çin zulmü altında ezilen Doğu Türkistan halkının yaşadığı sıkıntıları biliyoruz. Uzun süredir yine İsrail zulmü altında ezilen Filistin halkının ortaya koyduğu mücadeleyi biliyoruz. İşte bu ortamda dünyanın farklı noktalarında Müslümanlar maalesef eziliyor, şiddete uğruyor, ayrımcılığa tabi tutuluyor. İşte biz bu bayram bunu tefekkür etmek zorundayız. Müslümanlar neden bu halde, İslam dünyası niye böyle sorusunu kendimize sorup bir cevap bulmak zorundayız. Aksi halde bundan kurtuluş imkansız. Bu düşüncelerle mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Sağlık, mutluluk, huzur ve güzellik içerisinde nice bayramlara ulaşmayı diliyorum. Saygı ve muhabbetlerimle.
Değerli Konyalı hemşerilerim, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayını hep beraber idrak ettik ve mübarek bayramımıza ulaştık. Ne yazık ki bu bayramda Müslüman coğrafyasında, Filistin coğrafyasında kan ve gözyaşıyla bu bayrama ulaştık.
İşgalci İsrail tarafından üç gündür ilk kıblegahımız Mescid-i Aksa'da Müslüman kanı dökülüyor ve siviller katlediliyor. Ramazan bayramının Müslümanların birliğine, milletimizin birliğine, ülkemizin birliğine inşallah vesile olmasını diliyorum ve Müslüman coğrafyasından, mazlum coğrafyalardan kanın, gözyaşının ortadan kalktığı bir dünyayı inşa etme inancını Müslüman kardeşlerimizle, milletimizle ve merhametten yana tüm dünya insanlarıyla beraber oluşturmayı temenni ediyoruz. Tüm Konyalı hemşerilerimin, Müslüman kardeşlerimizin mübarek Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum.
Ülkemiz ve dünya bir yılı aşkın süredir milyonlarca insanın hayatını kaybettiği salgınla mücadele ediyor. Geldiğimiz noktada yaşadığımız ekonomik sıkıntılar da ortada. Öte yandan terörle mücadelemiz sürüyor. Şehitlerimiz var, gazilerimiz var. Ramazan ayını bitirip bayramı idrak ediyor olduğumuz bu günlerde tüm dünya ayrı bir insanlık sınavında. Son örneğini Filistin'de gördüğümüz dram, daha önce Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Arakan'da, Irak'ta, Afganistan'da, Suriye'de yaşandı. Bayramınız mübarek olsun demek adetten olmuş. Ben idrak etmekte olduğumuz bayramımızın biraz önce saydığım tüm olumsuzlukların ortadan kalktığı bir dünyaya pencere açmasını niyaz ediyorum. Şehitlerimize ve hastalıktan vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum.
Bildiğin ne varsa hayata dair, ya bir eksik, ya bir fazla ya da vesaire. Hani demiş ya bir derin şair, mutluluğu sende bulan senindir, gerisi misafir. İyi günler değerli dostlar. Aynen o derin şairin söylediği gibi, mutluluğu sende bulan senindir, gerisi misafir. Sözünden hareketle ben de idrak etmekte olduğumuz mübarek Ramazan bayramının başta bütün insanlık alemine, Türk ve İslam dünyasına, insanımıza, ülkemize, şehrimize ve mahallemize, hanemize, her birinize Memleket T V üzerinden bu yayınımızı izleyen bütün eş, dost, akraba, komşu, yaren, hemşerim, tüm tanıdıklara bu bayramın sizlere mutluluk, sağlık, huzur ve başarı getirmesini canı gönülden nazı niyaz ediyorum. İnancımız gereği umarız ve dileriz ki Yaradanımızdan bayramlar insanlık aleminin kurtuluşu için bir vesiledir. Bu mübarek günlerde yapılan nazlar, niyazlar, dualar Yaradan'ın katında kabul görür. Memleket T V olarak sosyal medya paylaşımlarımız da bizi takip eden bütün takipçi ve izleyicilerimizin idrak etmekte olduğumuz bayramlarını tebrik ediyor. Şahıslarını, aileleri ve sevdikleri beraber bayramda ve bayram sonunda, bayram tadında nice öncelikle sağlık, huzur, başarı ve mutluluk dolu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.